Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'un içerisinde bulunan Color Block oyununu oynayacağız. Oyunun adını açıklamaya tekrar yazarım. Oynamak isteyenler oradan da bakabilir. Oyunu kısaca size özetleyeyim, anlatayım. Oyun şu şekilde. Oyunda böyle bloklar var. Size renk söylüyor İngilizce bir şekilde. Siz o renkleri bulup e, hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Yanlış bir renk bulursanız da aşağıya doğru düşüyorsunuz. Ve her bölümün bir kazananı oluyor. Yavaş yavaş seviyeler atlıyorsunuz. Ve şu an bakın şurada yukarıda sayaçtan artıyor. iki, bir. Şimdi oyunumuz başladı. Zaten daha iyi anlarsınız. Rengimiz koyu red, yani koyu kırmızı bu şekilde. Bu bordo tipi bir şey. Bir sürü böyle koyu açık renkler var. Bakın bayağı kişi düştü. Ciyan diyor. Çiyan mı neyse artık bu. Böyle. Ben bu oyunda biraz iddialıyım arkadaşlar. Uzun zamandır oynuyorum. Ee, hangisi? Hangisi yok? Yok bu mu? Bu mu? Ay ah be. Ya orada sondaymış gördüm. Ama bakın zaten kazandı. Kazanan kişi bakın şu arkadaş şurada. Burada oynuyor, dans ediyor ama bakın şurada aslında. Şimdi tekrardan başlıyoruz. iki ve bir. Başladık. Rengimiz live, yani açık yeşil. Bakın. Evet, şöyle bakın. Yani en açık tekrardan aynısı. Lime green. Lime mi? Lime mi? Biliyorsanız açıklamayı, yorumlara bir yazın bakalım nasılmış. Yellow. Şöyle gidelim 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 gidelim. Evet, yellow. Şöyle bakın. İlerliyorum. Black. Yani siyah. Şuradan koş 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 koş. Atla. Hop. Oh, ölüyordum. Neredeyse ölüyordum. Rengimiz purple, yani mor. Şu. Evet. Arkadaşlar bu oyun İngilizcenizi de geliştirebiliyor. Yani renkleri daha iyi öğrenebiliyorsunuz. Tabi bilmeyenleriniz varsa içinde. Öğrenebiliyorsunuz. Hayır. Evet, bakalım. Brown, kahverengi. Bu. Saniyeler azaldıkça daha çok kaybediyorum. Yani yellow, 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 yellow. Pum, tuttum. Herkes buldu ya. Haritanın her yeri yellow'muş, sarıymış. Dark. Arkadaşlar geçen bölümde de bunda öldüm ya. Of.
Gene kazanan, ben öldükten sonra kazananlar oluyor sürekli ya. Neden? Arkadaşlar sizi bakın şimdi bir tane tramboline götüreceğim. Ee, böyle oyun içerisinde market var bir tane. Burada karak-, kanatlar, karakterler, işte böyle özellikler falan var. Ayrıca böyle trambolin var bir tane. Böyle buraya, bir dahaki bölümde burada yapacağım. Oynayalım. Zıplarız. Red diyor. Normal bildiğimiz kırmızı. Bakalım şurada. Böyle. Acele etmeme gerek yok. Zaten saniyemiz şu an çok fazla var. Yine kırmızı. Şöyle. Hareketler yapabiliyoruz bu arada. Ee, böyle animasyonlu hareketler. Birazdan yapacağım size bunlardan birkaç tane. Böyle gelelim. Bakın mesela ikiye basıyorum klavyeden bu şekil falan filan. Şimdi oyun başlasın yapamam da oyun başladığı için. Şurada ping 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 buldum seni. Gel buraya. Hop, son dakika yetiştim. Evet, hadi bakalım. Sıradaki rengimiz yine kırmızı. Şuradan gel bakalım. Videoda olduğum zaman çok güzel oynuyorum. Videodan çıktığım zaman videonun dışında çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Böyle bulduk bu rengimizden. Çok güzel. Dark red. Koş koş koş. Ah, yetişemedik ya. Yakınımda var mıydı bilmiyorum ama yetişemedim ona. Bakın arkadaşlar şimdi size burada bir. Klavyeden bir tuşuna bas tuşladığınızda el sallıyor. İkiyi tuşladığınız zaman e, yerde dönüyor. Üçü tuşladığınız zaman böyle bayılıyor. Oyun başlayacak şimdi, neyse. Dördü tuşladığınız zaman böyle piyano çalarmış gibi yapıp beşe tuşladığınızda da dönüp yanaklarını tutuyor. Bakın trambolini de göstereyim size. Trambolin de böyle. Bakın. Ben bunu bu trambolinde böyle hareketler yapabiliyorum. Bakın. Q, Q, tam tam düştüğünde başlıyor. Aynen. Rengimiz. Evet, direkt üstündeymişim. Lime green. Renkleri tam olarak bilemiyorsunuz. Zaten şurada üstte kutucukta gösteriyor. Oradan da bakıp yani ne olduğunu alabilirsiniz de nerede? Yakında mı? Yakın yakın yakın, çok yakın. Yetiştim. Oha, çok kişi düştü. Çok kişi düştü. Bu kadar düşmesi normal mi ya? Alt tarafı turuncu yani. Şöyle bakalım. Evet. Yine lime. Yetiştim. Oha, bir sürü insan düştü. Dört kişi kaldık. Dört kişi mi? Beş kişi mi? O kadar kişi kaldık. Red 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 koş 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 koş. Uçtum, tuttum. Oh. Yine aynı dört kişiyiz. Rengimiz rengimiz. Nerede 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 nerede? Uç uç uç. Hop, tuttum. Üç kişi kaldık. Hadi bu sefer kazanmak istiyorum.
Bakalım. Aa, dörtmüşüz. Tamam, gene üç kişi kaldık. <laughs> Dediğime geldik. Neymiş? Bu sefer kazanacağım. Bu sefer kazanacağım. Ölmek istemiyorum. Biri düşmesi lazım. Ne olur biri düşsün. Düşmedi ya. İtiş kakış diye bir şey yok. İtiş kakış olsa hile yapabilirim de. İtiş kakış yok ya. Bakın ittiremiyorum. İçinden geçiyorum. İttirilmiyor ya. Dark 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 buradasın. Hadi bay bay. Kazandım. Arkadaşlar kazandım. Bakın oradayım. Bakın buradayım. Kazandım. Dın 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 dın. Ben de burada dans edeyim. Dın dın dın. Kazandım. Arkadaşlar burada ilk defa kazandım. Sizin size e, yanınızda ilk defa sizinle birlikte kazandık. Çok güzel oldu. Evet, başladı. Bu sefer de kazanalım. Dark, e, Black. Şuradan gidelim, bulalım rengimizi. Sakin oynayın arkadaşlar, kazanıyorsunuz. Size de... Oha! Bu maçı ben bu eli yüzde yüz aldım. Bakın söylüyorum size, yüzde yüz diyorum. Çünkü bu kadar insan nasıl düşebiliyor? Siyah yani alt tarafı. Alt tarafı siyah, nasıl düşebiliyorsunuz bu kadar? Evet. Rengimizi alıyorum. Red burada. Hop. üç kişi kaldık. Evet. Pink. Çok basit. Burada. Galiba e, saniyeler azalmadan bitecek. Hop, direkt üstündeymişim zaten. Hadi bakalım. Bu el kazanmak istiyorum lütfen. Bir kere daha kazanalım ya. Video kayıt süremiz de bitecek. Hadi bakalım lütfen. Kazanalım. Bu. Bu renk. Hadi. Ölün. Purple, purple. Bu değil. Bu değil, bu değil. Ah. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada kazanan şu kardeşimiz oldu. Arkadaş oldu. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımdaki içerikleri seviyorsanız abone olmayı ve yorum e, yorumlara istediğiniz Roblox oyunlarını veya başka oyunları yazarsanız ben e, bakıyorum bütün yorumlara, kalp atıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Neyse, oyun başladı, şöyle bir ölelim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ee, bu arada ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Ve bakın bu arada oyun bu şekilde Color Block. Onu da göstermiş olalım.
Gerçek mi çekiyorsun?
Görüşmek üzere. Bay bay.